Vedubox e-ticaret sistemini kullanmak için sistem yöneticisi hesabınızla giriş yapın. E-ticaret modülüne tıklayın. E-ticaret sisteminde katalogları birleştirerek eğitim paketleri oluşturabilirsiniz. Ekle butonuna tıklayın. Paketin ismini yazıp resim havuzundan paketin resmini seçin. Bir paket fiyatı seçtiğiniz katalogların toplam fiyatı olacaktır. Paketi düzenlemek için paketin solundaki kutucuğa tıklayın. Değişikliklerinizi kaydedin. Eğitim paketiniz portalda eğitim paketi sekmesinde görünecektir.